Selamünaleyküm. Arkadaşlar, araç 1.2 benzinli Opel Corsa kamyonet ruhsatlıydı. Şimdi 2004 model bu. Bunu otomobil ruhsata çeviriyoruz. Projesi falan onaylandı. 3 nokta emniyet kemeri uygulaması yapacaksın dediler. Gittiğim birçok yerde 900 bin lira fiyat çektiler şu işçiliği yapmaya. Tamam dedim, sıkıntı yok, yapın. Ben telefon teknik servis ustasıyım. Bu işte hiç alakam yok. Geldiğim nokta bu. Şimdi bir arkadaşımızın yanına gittik. Ustam böyle böyle durum var. İzah ettim. Tamam dedi, ben yaparım. Arkadaş yaptı. Tamam dedik. Anasının mübarek oğlu, mübarek evladı. Şu 5 lira 10 liralık malzemeyi koymaktansa, almaktansa emniyet kemerleri, yani şunları üst kısmı değil, sadece şuraları şundan atmış tutturmuş. Be mübarek, be arkadaşım. Ben bu arabayla kaza yaptığım zaman ufak kaza olur, büyük olur, Allah göstermesin. Bu siktimin vidası mı tutacak benim emniyet kemerlerini? Adamın yaptığı burada vida yarıyor fabrika. Beyefendi buradan delik açmış. Aynı şekilde buraya yapmış. Ben bunları düzelttim şimdi. Şuralara bakın. Bak burayı delmiş. Burayı delmiş ama buradaki vida yerini söküp de şu malzemeyi, şu plastik parçasını söküp de bunları atmakta çekinmiş. Arabayı deldiğini geçtim. Adamın gözünde benim hayatım bu vida kadar. Bu vida tutacak. Allah rızası için aldığınız paranın hakkını, hukukunu verin. Hakkını verin. Hakkım hiçbir şekilde helal değil bu arkadaşa. Şu an kendi işimi kendim yapıyorum. Arkadaşımın dükkanına geldim. Arkadaşımın dükkanında takım taklavat. Ben telefoncu, telefon ustasıyım, telefon tamircisiyim. Yaptığım tamirat. Ben bu kadar söylüyorum. Neyse, ver yansın etmeyelim şimdi. Eğer ki size faydası olacağını şöyle söyleyeyim. Üst kısmında kullanılan vida, eğer size vida yok diyorlarsa şöyle söyleyeyim. Şu vida alt kısımlar içinde, alt kısımların vidaları farklı. Onun içinse şu vida. Ben 5-10 liralık dedim ama 5-10 liralık bir malzeme de değil. 15 tane vidayı 50 liraya aldım. Hesabını siz yapın. Sinirden matematiğim falan yok benim. Her neyse 3 noktada 3 uç kısım buraya. Bu buraya. Burada da arka koltuğun tabakası var. Aracın burada herhangi bir yer tutacak değil. Plaka olduğu için orayı çekemedim. Kusuruma bakmayın. O plakanın ayak kısmına tutturdum. Onu da şu şekilde göstereyim size. Bu şekilde.
Onluk vidayla tutturduk. Koltuk gelecek. Koltuğun kancası buraya girecek. Bitiş halinde çeker atarım size. Faydam olduysa ne mutlu. Bakalım biz de Allah'ın izniyle yarın muayeneden geçebileceğiz mi?